Manitam bir erkekte neler yapamaz part bir. Yüzünü okşuyor.
Beş ya da altı.
beşe bastım.
Cem, sen delikanlı bir çocuğa benziyorsun. Doğru söyle.
Kanka ensesinde
Kanka çok kötü ya. Allah kahretsin.
altı mı?
Altı ya.
Rahatladın mı? Çık şuradan çık, daha gezme, ne geziyorsun ya?
Allah ben konuşmak istemiyorum da.
Kanka.
Dört, dört.
Olmaz ya. Namus diye bir şey var arkadaşlar. dört.
Dört daha kötüsü gelecek diye düşünüyorum.
Namus elden gidiyor. Sar. Hangisi?
Üç kanka.
üçe bastım.
Masaj da yapmazsın. Ama daha kötüsü gelebilir diye düşündüğüm için yedi.
Yani yedi dedim ya.
Aynen. Gıdıklamanın sonu iyi yerlere çıkmayacağını düşünüyorum.
Gıdıklamanı aynen. ikiye bastım bunu. Sarılmaya belki hani böyle bir giderken de bire de verilmez ya.
Hayır ya, yok. Bire koymayız tabii ama sekize koyacağız mecbur.
sekiz.
Oh.
Kanka olmaz ya.
Tarım kooperatifinden yüzde kırk.
Olmaz ya. Kırmızı ojeli olmaz amına koyayım. dokuz on kaldı ama. Olur, olur. dokuz.
Yok, o da olmaz.
Sivilceyi sıksın.
O da olmaz da. Tamam, bu, bu onuncu iyi oldu kanki.
Oo çok iyi. Tamam, güzel kapattık. Manitam neler yapamazı çektik.
Normalde hiçbirini yapamaz da neyse. Artık bir şey diyemiyorum.
<laughs> Biz mağaramızda mutluyuz.
Aynen öyle.